Futbolda bahis soruşturması çerçevesinde, eski Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Eyüpspor As Başkanı Fatih Kulaksız ve TFF Dış İlişkiler ile Milli Takımlar İdari Direktörü Buğra Cem İmamoğlulları'nın da aralarında bulunduğu 26 kişi, 11 farklı ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarla gözaltına alındı. HARCAMADIM da öyle görünüyor, gündeme bomba gibi düşen bu olayın yankıları sürerken eski Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile Erden Timur arasındaki diyalog yeniden gündem oldu. Bahsi geçen konuşmada Ali Koç ne para harcadın ya derken Erden Timur, harcamadım da öyle görünüyor karşılığını verdi. Gerçekler ortaya çıkacak NOTUYLA paylaşılıyor, bahsi geçen görüntüler sosyal medyada Fenerbahçe sayfalarında gerçekler ortaya çıkacak notuyla paylaşıldı. Hatırlanacağı üzere Ali Koç bir konuşmasında da Fenerbahçe seni not etti. Sen camianda 3 ila 5 gün popüler olabilirsin bu söylediklerinden dolayı ama her gece yatarken bizi düşün. Özellikle de benim başkanlığım bitince, demişti.